Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, iki bin yirmi bir yılının ilk ayından hepinize merhaba. Tabii ki özellikle kova burçları için son derece önemli bir süreç başladı. Bu ay otuz Aralık'ta Yengeç burcunda gerçekleşen dolunay enerjisiyle aya başladık. Özellikle altı Ocak ve civarında yurt dışı yabancılar, şirketinizle ilgili gelişmeler, bölge değişiklikleri, işte seyahatler, akademik konular, mahkemeler, yeni eğitim fırsatları gibi konular gündeminize gelebilir. Biraz böyle hayata karşı bakış açınızı da sorguladığınız süreçlerdesiniz. Ayın genelinde hem biraz izole olma enerjisi, içe dönme enerjisi, sağlığınız, hem de kendinizi daha iyi anlamak, ikili ilişkilerde biraz daha iyi ortaya koyabilmek, ne istediğinizi ifade etme enerjisi yüksek olacak. Evet, Ay'a Koç burcunda seyahatini sürdüren Mars'ın Boğa'ya geçişiyle başlıyoruz. yedi Ocak'ta Boğa burcuna geçecek. Burası aileniz, yuvanızı ilgilendiren alan. Biraz böyle aileyle ilgili içi, aile içi çatışmalara dikkat etmek gerekiyor. Yani sizin istediğinizle ailenizin istediği arasında kalıyor olabilirsiniz. Ev değiştirmek, tadilat yapmak için uygun süreçler olabilir. E, taşınma enerjisi tabii ki gündemde olacak. sekiz Ocak'ta Merkür burcunuz Kova burcuna geçiyor olacak. Bu süreç e, kendi fikirlerinizi ortaya koymak, ikili ilişkilerde ne istediğinizi söylemek adına önemli bir süreç olacak. E, biraz böyle kendinize yönelik e, fikirler e, gündemde olabilir. Yani karşı taraf birazcık şikayet edebilir. Yani beni de düşün e, enerjisi olabilir. Bu arada orijinal bazı fikirler oluşturabilirsiniz. Dış görünüşünüzle ilgili değişimlere gidiyor olabilirsiniz. sekiz Ocak'ta yine aynı tarihte Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor. Çok değişik enerjiler var burada sizler için bu ay. Venüs on, on ikinci evinizde biraz böyle gizli ilişkileri, platonik ilişkileri tetikliyor olacak. Aslında hem fikirlerinizi ortaya koyacaksınız ama ne hissettiğinizi saklamak isteyebilirsiniz bu süreçte. Özellikle on üç Ocak'ta burada bir plütonik yeni ay olacak sevgili oğlaklar. E, ruhsal olarak dönüşüm de getiren, e, ruhsal değişiminizi, dönüşümünüzü tetikleyen bazı yeni belki eğitim fırsatlarını hayatınıza sokuyor olabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat ediyor olmanız lazım. Bu alan aynı zamanda gizli düşmanlarla alakalıdır. Özellikle Venüs de burada bir kadın düşmana da dikkat etmek gerekiyor. Evet, hemen devamında bu yeni ay enerjisiyle beraber aslında nereye çevirebiliriz bu enerjiyi diye baktığımızda bu alan yardım etmekle de ilgili olduğu için bazı yardım kuruluşlarında aktif rol almak sizlere iyi gelebilir bu süreçte. yirmi bir Ocak ve civarı özellikle dikkat çekiyor. Hem sağlık açısından hem ikili ilişkilerinizde verdiğiniz kararlar açısından. yirmi dokuz Ocak'ta ise tam karşıt burcunuz olan Aslan burcunda bir dolunay var. İşte ilişkilerinizle ilgili bir karar alacaksınız. Aynı tarihte Venüs-Plüton kavuşumu on ikinci evinizde. E, gizli bir ilişkinin ortaya çıkması enerjisi oluyor olabilir. Yine e, düşmanlık yapan bir kişinin işte e, belki ortaya koyduğu bazı bilgiler ilişkinizi etkiliyor olabilir. Kalbi boş olan aslan e, kova burçları için ikili ilişkilerde bazı adımlar da açıkçası burada gerçekleşiyor olabilir. E, bir anlaşmaya karar verme enerjisi e, hakim. Biliyorsunuz yedinci ev aynı zamanda iş ortaklıklarını da temsil ediyor. Ancak bu e, tarihe özellikle dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Yani yeni bir karar almadan önce birazcık daha beklemekte fayda olacağını düşünüyorum sevgili kovalar. Evet, Ocak ayı benden bu kadar. Bir dahaki ay görüşmek üzere, sevgiler.